Berksel çevir.
Berk hadi. Düt düt yap.
Herkese yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Göksu, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şöyle aile çıktık. Nereye geldik biliyor musunuz? Vialand. <laughs> Ayrı bir vlogda çekmek istedik. Yanımızda Hasan da gelecekti ama Hasan tıraş aynen ekti. Tıraş olmaya falan gidecek. Malum düğün evi. Bir şey diyemiyoruz. Çocuğu da bırakacaktık Berkuş'u. Ama benim içim bırakmaya el vermedi. Çünkü atlı karıncalar falan da var. Belki sen de görmesini istedim açıkçası. Ondan dolayı bırakmadık. Met de biraz üzgün. İkimiz gelebilirdik, binebilirdik dedi ama olsun kocam. Belki de büyüyünce bir daha geliriz.
Tekli tekli bineceğiz.
Evet.
Neyse ön alıştırma oldu bizim için. Ben buradayım diyor bak.
<laughs> Berk Sadi burada mısın sen? El salla anneciğim. <laughs> Şimdi gireceğiz. Bakalım ne kadarmış öğreneceğiz. Biraz pahalı ama bakacağız.
Siz oradan
O zaman macera başlasın.
başlasın. Gel çekeyim seni. Nasıl geçtik? Bilet sırasına uğradık mı?
Aa, evet. Bu arada kişi başı 1500 TL, 1499 TL. 0-7 yaş ücretsiz. Met hemen internetten aldı sıra beklememek için. Çünkü sıra yerinde çok aşırı sıra vardı. Berk Sadi, atlı karıncalara bak, seni oraya bindireceğiz. Burada bir şey yok.
İstersen ben o şeye binerken siz atlı karıncaya binin.
Aynen öyle yaparız. Bu arada bir kere bilet veriyorsunuz. Ve istediğiniz oyuncağa sınırsız bir şekilde binebiliyorsunuz. Biraz araştırdık.
Ben
Bak Alaaddin falan da varmış çocuklar için.
seanslara bakalım mı bir?
Nasıl bir şey acaba?
Biz üçümüz binemiyoruz değil mi?
Çocuk binemiyor.
Okey.
He.
Tamam. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Öyle yapalım. Bir şeyi soralım.
Böyle şeyler de var. Şeyi mi?
Atlı karıncaya soralım.
Şuna bineceğiz bu arada.
Siz atlı karıncaya binerken ben de şuna binerim.
Roller coaster'a. Aynen.
Sonra sen ona binersin. Tabii kamerayı ben alırım.
Aynen. Ya.
Soralım.
Affedersiniz. 16 aylık binebilir miyiz? Benimle birlikte.
Kucağında.
Evet, 70 santim.
Ne diyor?
Boy ölçümüne göreymiş aşkım buradakiler. 70 santim altı almıyorlar. Burada boy ölçümleri varmış.
Ölçsün. 70 santim var mısın Berk Sadi?
Tut bakayım.
70 santimde. Oy kurtardı. <laughs> Kurtardın. <laughs> Bak üzgün işareti var. Üzgün olsaydı giremiyordun. Anneciğim binecek misin?
Ben gideyim o zaman.
Tamam.
Tamam.
O zaman kamerayı Med'e emanet ediyoruz. Çünkü sınırsız binebiliyoruz. Buraya bir daha biz bineriz. Kamerayla birlikte.
Telefon sende. Ben sadece kameranın burasını alıyorum.
Tamam. Tamam.
İçeride gizli çekime devam. Su parkı var burada. İyi, buna da bineriz. Ama o çocuk alıyor mu işte? Şimdi böyle girişi var. Gidiyorum. Oha, kalabalığa bak. Neyse. Kalabalıkta çekmeyeyim. Gizli çekim.
Atlı karıncaya biniyoruz.
Çok sıra vardı. İnanılmaz derecede. En az 2 saatlik sıra.
Ciddi misin?
O yüzden buraya geldim.
Başlıyor.
Ben arkaya oturayım da sizi daha güzel çekerim. Hatta öne oturayım.
Otur otur aşkım, yanımıza otur. Video çekeceğim. Bak Sadi, çok güzel. Çok güzel. Bak. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Bak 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 bak. El salla.
Ters ışık oluyor ya, dur.
El salla anneciğim.
Lan oturamadım lan. Berk hadi.
Bak önümüzü dönelim. Bak el salla bebeğe. Gördün mü? Bay bay yap. Bak kameraya bay bay yap. Aşkım sen de yanımıza otur, video çekeceğim.
Berk hadi.
Şimdi Berkuş için şöyle bir yere geldik. Minik keşifler diye geçiyormuş. Şuradan sığmaz mı? Dur şöyle yapalım.
Şuraya bırakalım bebek arabasını.
Hoppa. Olur. Berk hadi gel yürü hadi.
Merhaba. Bebek araba... Kimi? Yok, nereye koyabiliriz diye soracaktım.
Bebek arabasını bırakacağız.
Nereye koyabiliriz?
Nereye koyabiliriz?
Tamam. Berk hadi.
Gel anne. Gördün mü? Bak.
El salla. Bak neler var Berk Sadi. Gördün mü?
<laughs> Hazır mıyız?
Hadi gel otur böyle önüme.
Oo.
Anneciğim. Böyle otur böyle.
Bak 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 bak.
Gel otur böyle. Oo! Ay! Bak. Telefonumu versene benim. Normal videoda çekeyim. Oy bak bak bak. Bak aşkım. <laughs> Çok güzel değil mi? Değil mi? Adam diyor ki botlar durmuyor. Ne saçma o. Değişik bir şeymiş değil mi? Ver etrafı göstereyim.
Baksana tiplere. Bak Sadiye bak Beyza.
Şöyle çok tatlı. Şöyle bir gondolun üstündeyiz bu arada. El salla bak. Berk Sadi el salla bak. Ayıya bak. Böyle suyun üstüne gidiyoruz. Ay çok güzel. Şöyle bu da sonu. Bir tur daha binelim mi? <laughs>
Baymaz mı? Belki Sadi biner mi?
Bilmiyorum ki. Böyle duruyor şu an.
Sağdan çıkacakmışız.
<laughs> Belki sadece şöyle emzik gibi bir şey aldık. <laughs> Bir de ne aldık? Şunu aldık. 150 liraydı bu. Bu da öyleydi. Bir de su aldık.
Şimdi buraya girek.
Şöyle oyun dünyası diye bir yer var. Çok güzelmiş ya. Değişik değişik trenler var işte. Berk Sadi'yi eğlendiriyoruz şu an. Biz hiçbir şey bilmedik. Ama daha iyi yorulur.
Sırayla bineriz aşağıda ya.
En azından bir yerde emziririm, uyur. Bence.
Uyursa bırakırız, beraber bineriz. Zaten 30-35 saniye sürüyor.
Nereye bırakacağız?
Arabada bırakırız.
Sesten korkabilir.
Dışarıda bırakacağız.
Neyse, tadını çıkartalım. Bir sürü oyunlar var burada. Şöyle. Mini bus varmış. Bence parasını hak ediyor aşkım ya. Değil mi? Ya zaten
80 santimlik ne var ona bakacağız.
70 santim. Zaten 100 santime alıyor.
Burası 110 alıyor.
70 alıyor.
Hayır.
Yok aşkım. Bak üzgün işaretinden sonra alıyor.
Tamam alalım o zaman.
Bak orası da alıyor. Canım. Burası da alıyor. Şöyle işaretler var.
Almıyor.
Buraya girebiliriz. Girelim bakalım.
Basacağım mı?
Su atıyorlar. <laughs> Nasıl basacaksın ha şöyle? Yanan yerleri söndürüyoruz.
Bas. Bas. Bas.
Dur çekeyim onları.
Bassana. Bas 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 bas.
Berk hadi. <laughs> Nasıl bakıyor?
Bas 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 bas. Bak kendi basıyor. Bak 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 bak. Bas. Bas.
Met elini, şu elini bir çek, fotoğraf çekeceğim.
Bas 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 bas. Bas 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 bas.
Bitti.
Bitti.
Aa burada da kafe varmış. Çocuk bereket döner. Aa buna binebilir belki.
Yok bu da. Koş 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 koş.
Belki güzel değil.
Geç şuraya. Pardon. Geç şuraya.
Gel boyunu ölç çek abi.
Gel boyunu ölçek gel.
Burada boyunu ölç çek, gel buraya.
Buraya gel. Geç oraya. Bizim.
Vay be aşkım, yaşlanmışız gördün mü, oğlumuz bizi sürüyor.
Sür kaptan. Götür bizi uzaklara.
Bizi götür hadi. <laughs>
Evet.
Didet. Aşkım ya.
Oğlumuzu eğlendiriyoruz.
Evet.
Telefonlar nerede? Bebek arabası.
Battaniyesinin içine koydum. Ay bak bak bak, köylere gittik köylere.
Nasıl gülüyorlar ya?
Köylere gittik köylere. <laughs> Düdüt yap. Berk sen çevir.
Berk hadi. Düt düt yap.
Bay bay yap.
Aşkım. Çevir anneciğim, direksiyon çevir. Evet.
Bitti.
Kaç tur?
Bir tur daha var.
Düdüt yap.
Nasıl gidiyor Vialand?
Yaşlandığımızı hissettim buraya gelince aşkım.
Kaç kere kendimiz için bir şeye bindik?
0.
Oğlan için kaç kere bindik? 4.
4. 4 ya da 5. Ama olsun, eğleniyor.
Ne yapıyorsun kerata? İyi misin? Aa, aa. Düğmeye bas, düğmeye.
Şimdi ben öne oturdum. Berkuş'la babası arka kamyonunda. <laughs> Berk Sadi. Berk Sadi bir tur daha binmek istedi. Böyle güneş, ben de burada güneşleniyorum. Şöyle eşeklerle, atlarla, ineklerle. Şimdi de şöyle sulu yere geldik Viking denilen. Şöyle. Biz Adalet Kulesi'ne bindik. Ben ayrı, Met ayrı bindi. Şimdi buraya bineceğiz. Sıra bayağı kalabalık. Şimdi ben sıradayım. Sesim ne kadar geliyor size bilmiyorum. Şöyle bayağı kuyruk var. Met dışarıda çocukla birlikte beni bekliyor. Ben çıkınca hemen o Fast Pass'ten girecek. Sağ olsun güvenlikler de yardımcı oluyor. Bakalım nasıl olacak. Kamerayla da çekime izin verdiler. Çünkü Adalet Kulesi'ndekini çekememiştim. Bakalım burada nasıl olacak. İzleyelim. Evet, şimdi şu an nefes kesene bindim. Umarım güzel olur. Bakalım. Tam köşeye oturdum istediğim gibi. Başlıyoruz.
Çekeceğiz bunu. Kanka telefonları hazırlayın hepiniz.
Tam şuradan çıkarken Med'in de şu an yanımda olmasını isterdim ya. Ahmetciğim şu an çocukla birlikte ben çıkınca girecek ama isterdim ya. Tek başına da keyifli olmuyor çok. Çıkıyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Susar mısın? Her yeri çekmedim.
Önümdeki kız da çok şişko bu arada.
Yatay mı dikey mi? Çabuk söyle.
Evet.
Yatay. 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 Lan telefon kapandı.
Oha!
Abla sen kenara geçmek hata.
Ama ben video çekeceğim için geçtim ya. Yoksa istemiyordum da.
Yer değiştir isterseniz. Güneş kremim gitti gene. Abla ben çekerim okeyim kenarda.
Bayağı ıslandık.
Video kapandı bu arada. Tam nerede ben?
İnanılmaz üstümle kurulayamam şu an. Keşke telefonumu da alsaydım ya.
Gözükmüyor lan.
Bu sefer de şu üstten kayacağız.
Vay maşallah. Acının bir sözü vardır bilir misin? Abla kolay Vay maşallah.
Bu arada gerçekten serin.
Allah.
Şöyle.
Bak sen Allah. Salak çok güzel söyledi. Ne yaptın? Tekrar bir
Mede söyleyeyim bari telefonu alsın ya. Az önce şuradan kaydık. Şuradan, şimdi bu üstten. Bir sonrakinde de Cumhuriyet Eskesene bineceğiz. Şöyle şurası var ya.
Bakın ya.
Evet şimdi geliyor.
Arkadaşlar bu da hangi şarkıdan söylüyor?
Son tur, iki tur olarak biniliyor.
Viking playlist yapabilir miyiz?
Evet geliyor.
Bas bas bas. Kirli de yavrum kirli. Kirli.
<laughs>
Yok ne ıslanması ya.
Bütün suyu ben aldım.
Allah. Abla bir tık ıslandın sanki.
Gittim.
Bir tık ama.
Gittim.
Sen misin?
Bütün suyu ben aldım.
Bence okey. Annemin anlattığı senin ne soktu?
Hadi be!
<laughs> Duygu düşünce.
Aşkım, şimdi nasıl bir şey biliyor musun? İzmir'deki iki kişilik ya. Bu çoklu olduğu için yanındaki kızlar kiloluydu. Ben zayıf olduğum için vücudum çıkacak gibiydi ve komple baskı yaptığım için buralarım ağrıdı. Komple beynine kan gitmiyor yani. Bildiğin duvarda şöyle yaparsın ya.
Keyif aldın mı?
He?
Keyif aldın mı?
Aldım ama nefes kesene yetişsek daha nefes şey alırdım.
Yetişemedik. Hadi sen şimdi burada o zaman Vialand kapışını yapalım.
Aynen. Çekebildiğim kadar çektim. Tamam mı? Şöyle bir yerler sınırını çekeyim. En sonunda buna bindik. Daha binecek bir sürü oyuncak var. Yani bence gelmeniz gereken bir yer. Bu arada biz fest almışız zaten. Bir buçuğa aldığımız festmiş. Hızlı giriş.
Kim diyor?
<laughs> Medin şoku şeyler konuşurken duydum.
Ama o günlük bilet girişi.
Bilmiyorum ya, onu çözemedim.
Bileklik var onda. Tamam hadi kapanış yap.
Öyle. Sizi seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aşağıdaki sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. O zaman görüşürüz bir sonraki vloglarda.